Bugün sizlerle Güçlü Adam Simülatörü diye bir şey oynuyoruz. Acaba neymiş? Bakalım. Ben herhalde eskiden kendi tabletimle arkadaşlar bunu oynuyordum. Gel buraya.
Arkadaşlar ben de varım. Ha ha ha.
Kalem tutuyorum. Kalemi zor taşıyorum.
Hala ben de yatacağım. Üstümü örteceğim üstümü. Lan.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar kışa da girdik.
Burada Rebirth var.
Kar yağar da inşallah oynarız. Bu nasıl bir oyunmuş Cancım? Söyler misin?
Güçlü Adam Simülatörü.
Nasıl bir oyun onu anlat.
Yani eskiden oynuyordum.
Bu arada biz bunu oynuyorduk, hatırlıyorum ben. Hatırlıyorum, oynuyorduk oynuyorduk.
Ben de hatırlıyorum. Bayağı rebirth'ümüz vardı.
Yani.
Şöyle bir, bir on on beş rebirth'ümüz vardı.
Evet.
Hatta benim elli vardı lan.
Abart bu arada, abartıyorsun, çok abarttın, çok abarttın, çok abarttın. <laughs> Arkadaşlar bunda yeni şeyler falan kaldırıyoruz. Nereden geçiyoruz yeni şeylere?
He, bura bin yeniden doğuş. Şöyle şuraya falan gidiyorduk. Yüze falan gidiyorduk.
Nasıl geçiyoruz diğerlerine?
Şu an rebirth atabilirim ama atmayacağım.
Nasıl gidiyorduk?
Bura. Vuramazsın ki burada.
Dövmez ki.
Burada vurabilirim. Gel. Gel çıkışa hadi.
<sighs>
Arkadaşlar. Hmm, petler.
Sen konuşsun, ben konuşmayacağım.
Vallahi. Aa, rebirth istiyor petler. Ee, elmas. Yaptım gitti. Öbürü kaç istiyormuş? dört yüz. Değil.
Senin kaç olduğun nerede yazıyor?
Şuraya girmeyecektik. Neyse. X beş.
Sen bir yüz yap da şu yeni şeyi al ya. Bıktım artık. Ne aldın? Dondurma. But.
At. Öbürü dokuz yüz.
Niye dokuz yüzde bin değil?
Bilmiyorum. <laughs> At. Hiç kimse yoktu. Ben de geldim. beş x veriyor arkadaşlar. Öbür rebirth bin altı yüz. Ha, bunu da yap. Oh, bin. Dört tane pet.
Delilik. En, en kötüsü. Neyse öldürdüler arkadaşlar bizi. Bura nereydi?
Ya sesli konuşacaksın. Ses gelmez şimdi.
Hmm. Bir tane daha pet açalım arkadaşlar. Hadi en güzeli. Hadi üç. Gene ellilik. Ef, ef. Hadi son bir tane açabilirim artık. Arkadaşlar yedilik çıktı. Arkadaşlar abone olup like atıp <laughs> e, abone olup like atıp bildirimlere de açın. Gelen videolarlar gelen videolardan haberdar olursunuz. Handaşlar.
Ne alaka?
Handaşlar. Candaşlar. <laughs> Hiç arkadaşlar Çağrı candaşlar deyin diyor.
Yalan söylüyor.
He arkadaşlar ya he.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
He he. Benim kaç word'üm var?
<laughs>
Ee, kaç var?
Rebirth mı?
Rebirth. Neyse şuradan bakabiliyoruz.
Arkadaşlar annemiz babamız çok arkadaşlar demeyin diyor. Niye bilmiyorum. Ama biz de <laughs> dediklerini yapalım değil mi yani?
beş. on. Neyse.
Canım sen bana kaç geçe verecektin?
yirmi aman on beş.
Yok.
on beş.
yirmi beş. Bak. Bak bakayım sana. Ver.
Hayır. Ben yirmi dört geçe başladım. Gerizekalı mısın? Bir dakika mı oynayacağım ben? Önceden olsaydım ben bu adamı çil çil yerdim arkadaşlar.
Yiyemezdim bu arada.
Yerdim.
Adam bir milyar.
Yo benimki daha çoktu.
Çancım benim bak. Ne zaman veriyorsun lan sen bana? kırk gece ver.
He. kırk geçe. Ben sana kırk beş geçe veriyorum.
kırk gece ver boş ver.
Sen de o zaman. Hmm, hmm, neyse.
Yeni bölgeye gitsene lan.
Gidemiyorum. on rebirth istiyor.
İlk bölgemde.
Bak.
Lan. Bakayım.
Bisiklet.
Hadi oğlum ya kasıl. Sinir oluyorum ha.
Benim yedi var.
Arkadaşlar bu arada kuşum.
Handaşlar.
Ar Oğlum.
Candaşlar.
Hangalı, han, han kanalın kimle mi çalıyorsun?
Aa, ücretsiz.
Direkt arkadaşlar ya.
Bedava.
Arkadaşlar bu arada gelecek videolarda kuşumuzu da çekeceğiz.
Aa, bin mücevher. On bin. Nasıl çekeceğiz? Etrafı gösteremiyoruz ki.
Gösteriyoruz.
Nasıl?
Gösteririm ben. Hani şöyle kendimizi koyuyoruz ya ekrana.
Hı.
Öyle gösteririz. Veya bir tane küçük shorts videosu atarız. Kısa.
Evet.
La oğlum sen de adam gibi aç ya.
on beş binlik atacağım.
<coughs> Ama şu üstümü kapatacağım lan.
Şey.
Üşüdüm lan.
Arkadaşlar Çağrı üşümüş de. Mış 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 da. Hiç hava da soğuk değil arkadaşlar. Sabah montsuz geziyor.
Arkadaşlar kış geldi kış. <laughs> Evet. Boş yersiz.
Bu benden önce başladı. Daha çoktu. Ben ondan daha çok oldum artık.
<laughs>
Gel lan çıkışa. Bebe.
Hadi sen o adama gel çıkışa.
Bana ne? Eskiden o zaman teklerdim.
Lan.
Gel lan çıkışa.
Sen kaçıyorsun ama. Oğlum az geliş de rebirth atma lan.
Şuradan bir milyar.
Biraz geliş de gelecek.
Rebirth atacağım.
Ne varmış? Atma.
Atacağım.
Atmayacaksın. Kaç dakika oldu lan?
on beş bin param bu on beş bin olana kadar at atacağım.
Bak lan.
He?
Bak kaç dakika olmuş. Öyle mi bakacaksın canım? O videonun diyorum lan.
He.
Basmana gerek yok.
yedi dakika olmuş.
beş dakika falan sonra bitiririz işte. Ama atma. La atma atma.
Bir tane daha atacağım, bitecek çünkü on beş binlik petten atacağım.
Allah Allah.
Öbür iki bin gıcık oldu.
Ben böyle videoları izlerken büyü, adam büyüsün istiyorum ya. Rebirth atsın diyeyim.
Sonra büyürüz.
İstemiyorum ben. Sinir oluyorum.
Öbürü kaç istiyor? on iki bin. De.
Bin olduk. İki bin olduk. Üç bin de oluruz. Üç bin olduk. Tam üç bin. Dört bin olduk.
Şu adam ne dövüyor?
Beş bin olduk. Altı bin olduk. Yedi bin olduk. Ee, sekiz bin olduk.
İlk adam dövmem, çok mutluyum.
Arkadaşlar söylemeyeceğim. Çok hızlı artıyor çünkü. At at. Evet tamam geliş artık bıktım.
Git lan buradan.
Bak bakayım kaç saat kaç.
Bir dakika. Domino's'tan açayım.
Domino's Pizza.
Yani en kötüsü, en dandik. Zaten en iyisi çıkarsa şaşardım ya.
Can. Can. Bu oyun var ya.
Üf ya. Hı?
Yani sadece rebirth atarak mı elmas kasılıyor?
Sadece rebirth atarak. Yo, çarkıdan da çıkıyor.
Sadece mi?
Evet. Arkadaşlar ben biraz büyüyüp geliyorum.
Arkadaşlar videomuzu da açtık. Evet, iki yüz altmış beş canımız var. Şuna bas diyor ama basmayacağım. Arkadaşlar gelecek, şunu da öleceğiz. Ay. Nefesim daraldı. Arkadaşlar şunu da öleceğiz. beş yüz otuz canı var ama çok güçlü bir can.
Şu beş beş katı yapan yere gitsene.
beş kat.
beş katı yapan yer.
He. Ha, bu adam benim de ver gelir. Can. Ee, gördüğün gibi adamın canı iki, on iki milyon. Tek attı adam. Çüş. Adamın canı on iki milyon tabi atar. O adam ne kaldırıyor? Canım dört yüz elli k on iki. Yok eben. Ben on sana. Boom. Kaç, ben bu kaşınıyorum. Hi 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 hi. Adam ol, adam ol. Arkadaşlar videomuza bu arada bir daha diyorum. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ay, bir daha nefesim daraldı ya. Şurada en sonuncu bölge kaç istiyormuş? yirmi beş kat veriyor. Bakalım. Nereye yazıyor lan? Oha. yirmi beş bin. Yok lan, iki bin.
bin beş yüz.
iki bin beş yüzmüş. yirmi beş bin sandım. otuz üç milyondum. Arkadaşlar şu canım ne zaman artacak? Benim sinir olmaya başladım. Adam benim dokuz yüz oldu ya.
Bence on dörtlük yere git.
Ha, doğru ya. Kaç kat? Oğlum ikiye kat diyor. Nasıl gideyim ben? Arkadaşlar mecburen rebirth atıyoruz. Şimdi başka çözümümüz. Bir dakika, nerede yazıyor bizim kaç rebirth olduğumuz? Nerede yazıyor?
Bir yerde yazmıyor. Şey, e, şurada yazıyor.
Ha. Girelim. yedi.
on bir mi?
Çam.
Tam geç.
Ben seni. bir milyon, bir milyon beleş. Diğer bölge kaç istiyor?
yirmi beş. Yok lan, elli.
Hangi şu an? elli istiyor, elli. Onu bu videoda yapamayacağız büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar videomuzun kaçıncı dakikası? on bir. iki üç dakika sonra bitiririz yani, bilmiyorum. Ya biraz daha kasılalım. Arkadaşlar ben mi durdurup kasılsam mı ki? Yok ya. Arkadaşlar yine şöyle kaldırıyorum. Tava kaldırıyorum. Dava dava.
Şöyle kaldıralım.
Domates, biber, patlıcan.
Yanına da da adı neydi onun? Yanına da neydi onun adı? Yanına da menemen.
Yanına da.
<laughs>
Oh. Arkadaşlar menemeni, menemeni seviyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Ben seviyorum ama annemizinkine.
Kaç kişi seviyor öğreniriz.
Neymiş o? Bir şey değilse niye koyuyorsunuz kardeşim? Aa, can. Gel gidelim. İnşallah bir yere. Yani Allah'ını seviyorsanız ben nasıl çıkayım oraya? Herhalde beş yüz bin gücümüz olacak. Oraya beş yüz bin diyorum. beş yüz milyar gücümüz olacak. Boyumuz da o kadar olacak. Öyle çıkacağız. yüz milyon. yüz milyon gücüm olmuş lan.
yüz milyon, milyon, milyon.
Milyon milyon. Arkadaşlar diğer bölgeye gideceğim. beş kat yere gideceğim. O adam hala orada duruyor mu? Abicim gider misin ya? Dım. Hadi yeni şey hadi. Hadi geliyor. Geliyor. Ve geldi. Ne geldi lan? Ne bu? Allah'ını seviyorsanız bu ne ya?
Havuç. dört milyon iyi. dört milyon milyon. Videomuzun kaçıncı dakikasındayız?
Otomatik tıklayıcı. Abi. Arkadaşlar on üç dakika olmuş. Bence burada bitiririz yani. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada videomuza yine like atın, yine abone olun, yine bildirimleri açın. Yorumlarda kalp atacağım. Güzel yorum atın ha. Kötüleri silerim. Haberiniz olsun. Ve bay bay. Arkadaşlar bir durun ya. Kapatma yerini göremedim ha.